Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Galatasaray devresinde bu oyuncular arasında ne olur?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray devrasını almak istediği oyuncular vardı. Biz bunları transfer ettik. Bakalım nasıl bir performans gösterecekler. Forvet'e Mikautadze'yi aldık. Gürcü oyuncu.
N F benim eli.
Lyon'da oynayan iyi bir topçu. Alırsa büyük başarı olacak. Yani bence iyi bir topçu. Ee, orta saha İlkay Gündoğan'ı aldık. Ee, bu da orta saha için e, çok iyi bir transfer.
Güzel bir topçu.
Ya bunlar genellikle oğlum basında çıkan hani e, haberler olduğu için yani bunları biz aldık.
Evet, bu gelebilir, şu gelebilir.
Ya evet, İlkay Gündoğan'ı transfer edebilir diye. Mikautadze'yi çok istiyor Galatasaray.
Tete.
Gelirse ama çok iyi bence oyuncu olur. Defansa e, stope ihtiyacı vardı.
Tete.
Milan Şıkın'ı ilk sırada Galatasaray'ın almak istedi. Bu da P S G'de oynayan bir oyuncu. E, bunu da transfer ettik. Bir de e, Tete var.
Tete devşirdik.
Ya Tete sağ bek bek istiyorduk ama biz bunu evet stoper yaptık, e, aldık.
Mevkisini devşirdik.
E, çünkü forvet hattı çok zengin olduğu için Galatasaray özellikle e, kaliteli, yani zengin, kaliteli nasıl dersen Osimhen e, ya da Icardi ya da Mikautadze olduğu zaman yani ikili forvet olması lazım ki çünkü yani bunlar Icardi ya da Icardi şu an sakat ya da Mikautadze'yi yani yedekte tutamazsın.
Zengin değil, kaliteli. Michy Batshuayi.
E, forvet arkası da oynadı ama biz forvet e, ikili yaptık. O yüzden üçlü savunma yaptık ki Okan Hoca bazen üçlü oynatıyor. Yani üç beş iki gibi oldu. E,
Bir de Eren Elmalı aldık. Şöyle.
aynen. Şimdi E N M'de evet sol bek aldık ama şu an yedekte arkadaşlar. O da, e,
Ligdeki performansımıza bakalım.
lige bakalım. Avrupa öncelikle UEFA.
Avrupa Ligi'nde Beşiktaş birinci.
Avrupa yani keşke olsaydı ama maalesef değil.
<coughs> Fenerbahçe, Galatasaray üçüncü.
Ama Galatasaray biraz gerçeğe yakın olmuş oğlum. altı maçta dört galibiyet, iki beraberlik, on dört puanı var.
Fenerbahçe'de
Galatasaray'ın gerçekte de gerçekte de Galatasaray altı maçta üç galibiyet, üç beraberliği var.
dokuzuncu.
Ya, yani simülasyon burada yakın olmuş oğlum. Hemen hemen lige gidelim.
Fenerbahçe'de dokuzuncu. Ay yanlış bastım.
Hemen ligde lige bakalım. Devre arasına bakalım. Galatasaray e, ligde nasıl bir performans göstermiş devre arasına kadar.
Baktım.
Evet. E, en yakın rakibi Fenerbahçe yedi puan atmış.
yedi puan fark atmış.
Gerçekte de sanırım sekiz puan var. E, bu da arkadaşlar e, gerçeğe yakın bir puan durumu gibi olmuş puan farkı açısından. E, devam edelim oğlum. Sene sonuna gidelim.
Tamam.
Galatasaray e, yeni oyuncularla, yeni transferlerle simüle ediyoruz arkadaşlar. Teknik direktör kariyer modunda bakalım. E, şu ana kadar iyi bir performans zaten sağlamış. Ama e, bu oyuncular da alırsa gerçekten güzel bir takım oluşuyor iyice. Yani biz aldık, bakalım nasıl o bir performans gösterecek.
Takım gidiyoruz. Dinamo Kiev maçı.
İlk maç Dinamo Kiev kötü oldu. iki sıfır. Lig maçında Fenerbahçe evet ikide şu an e, yeni oyuncular daha ısınamadı diyelim.
Ukraynalı.
Galatasaray
Hoca da sınamadı diyelim yeni oyunculara.
Ajax maçı evet deplasmanda evet toparlandı şimdi. Ajax iki sıfır.
Bir oyuncular alıştı öyle.
Aynen.
Çıldırdı böyle bir.
Alanya üç bir yendi.
Coşuyor takım, coşuyor.
Osman maçın oyuncusu olmuş.
dört iki.
Samsun Türkiye Kupası on altı üç bir kazandı.
Ama yakın tahmin.
Icardi maçın oyunu demek Icardi iyileşti mi oğlum? Kadroya koymuşlar Icardi'ye de.
<laughs> üç iki.
Biz Mikautadze'yi koymuştuk ama o beş sıfır İlkay maçın oyuncusu olmuş.
Oo, İlkay maçın adamı. İlkay hat-trick yapmıştır galiba.
İlkay ne dersin, gelir mi oğlum? Ya bir ay gündeminde Galatasaray istiyor ama
Ya. İlkay Türkiye'ye ya bu yıl gelecek ya bir yıldan sonra gelecek.
belki. Ama artık daha çok da geç gelmesin yani. otuz beş yaşına geliyor. iki bir.
Gerçi Mertens otuz yedi yaşında iyi bir performans gösteriyor yani.
Babam Mertens ama Napoli'nin efsanesi.
Ee, Kayseri, Galatasaray üç bir kazanıyor Galatasaray.
Maradona'nın babam Maradona'nın e, rekorunu egale etti hatta.
Ben neye göre bilmiyorum ama bilmiyorum oğlum.
Napoli'de en fazla gol atan golü. Öyle bir şey var.
Rafa Silva e, maçın oyuncusu oldu Türkiye Kupası'nda.
Rafa Silva abi.
Galatasaray Denizlispor Türkiye Trendyol Süper Lig üç sıfır Rafa şey Gabriel Sara.
Ligin en iyi orta sahası. Tottenham'le yarı son altıda eşleştik. Erken final gibi. üç iki yendik ilk maçı.
Oo, çok iyi.
Sara maçın adamı Sara.
Çok iyi.
Plesesiyle, ortalarıyla, duran toplarıyla.
Başakşehir Galatasaray Avrupa'dan sonra ligde de iyi gidiyor.
<coughs> Yunus Akgün.
Yunus Akgün. Yunus Akgün de bu sene çok gerçekten çok iyi performans sağladı oğlum. Yani ben evet e,
Oyunda da iyi performans sağlıyor. beş dört toplam skor.
toplam skorda beş dört tur atladık.
üçüncü. Mikautadze maçın adamı.
Oo, M K S S. Oğlum bu yabancı şey oyuncu da aldığı zaman Avrupa'da oynayabiliyor mu? Sanki gruptan sonra oynuyorlar gibi ben.
Oynayabiliyor ama gruptan sonra.
Evet, gruptan sonra oynuyorlar galiba. Aldı oyuncular. Ben de o Manchester'la mı eşleşecek oğlum? Ee, Süper Lig'de Galatasaray Beşiktaş üç üç çok gollü maç olmuş.
Hı hı. Acayip gollü.
Evet, Icardi maçın oyuncusu olmuş. Icardi iyi topçu ama sakat şu an arkadaşlar. Ee, Sivas maçı evet ligde
Allah ligde bir yeniyoruz, bir yenil, bir yeniliyoruz.
Manchester bu önemli oğlum.
Ortası yok.
Ben zor maç. Bu da Galatasaray'da hep zor takımlar geldi ya.
İki tane Premier Lig temsilcisi bir sıfır.
Oo, onu da yeniyor. Çok güzel. Yine Mika, Mikautadze şov yapıyor ya.
Mikautadze. Evet, onu gösteriyorlar.
Gerçekten Mikautadze, evet onu gösterdiklerine göre Hatay maçı onun Avrupa'da ligde çok tökezledi gibi.
Oyun. Mika Tadze.
Evet, çeyrek finalde Manchester United'a yendi ama gerçekten Galatasaray Avrupa'da şu an iki tane İngiliz takımını yenmesi yani şu simülasyona göre kupayı hak ediyor yani öyle söyleyebilirim.
Mikautadze, Mikautadze. Mikautadze. Baba Osimhen'le Mikautadze derim.
Yani iyi bir ikili oluyorlar yani ama Icardi de var iyileştiği zaman yani Icardi de belki Mikautadze'yi forvet arkası oynatabilir mi oğlum?
Icardi iyileşirse ama eski formuna dönmesi bir tık uzun sürebilir.
Evet, o da doğru.
Fenerbahçeli herifle.
Ay evet, ya final Fenerbahçe Fener, Fenerbahçe gibi yendi.
Ya neden biz? Ya Fenerbahçe bizi sal, beni simülasyonlarda sal.
İlginç bir eşleşme.
Her zaman gelip yeniyorsun.
Yani oğlum Fenerbahçe'de yani öyle bir şey olsa da Fenerbahçe'nin yenmesini isterim açık söyleyeyim arkadaşlar.
Baba şa Baba Şampiyonlar Ligi finalinde de çıktı bir ara, ben uzun süreli yapıyordum.
Ee, inşallah evet yarı final rövanş maçında evet bir sıfır kazanıyor toplam skorda.
Tüh be. Baba ben e, kendimce uzun süreli oyuncu kariyeri, teknik direktör kariyeri de yapıyordum.
Yarı finalde Fenerbahçe.
Ya Fenerbahçe geldi beni Şampiyonlar Ligi finalinde eledi.
Keşke gerçekten de Avrupa'da Fenerbahçe. E, gerçi üç büyük takım da evet hepsini de destekliyoruz ama tabii ki Fener Galatasaray eşleşirse arkadaşlar Fenerbahçe olarak Fener'in yenmesini isterim.
E, Türk takımları.
Bu da ayrı mesele. Ama şu an Galatasaray simülasyon ediyoruz.
O yüzden Galatasaray'ın yenmesini isteyeceğiz.
Ya Galatasaray yenmesini e, simülasyonda da olsa çok istemem oğlum Fenerbahçe'de olduğum için de eşleşmeseydi yani e, en azından.
Ayran Antalyalı gol atmış mıdır Bodrum maçında? üç iki bitti de.
Evet sezon sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım Galatasaray yeni oyuncularla e, gerçi Avrupa'da yarı final oynadı onu biliyoruz ama ligde
Arkadaşlar tabii biz aldığımız oyuncuları merak ediyoruz ama ben bir tık adaşımı da merak ediyorum.
ama puan durumuna bakmayacak mısın oğlum? Ö- önce puan durumuna.
Yok yok önce şeylere bakacağım.
Önce puan durumuna baksaydık oğlum.
Eren Elmalı.
Eren on dokuz maç oynamış.
Tete oyna. <laughs> Abdülkerim ya.
Tete dokuz maç oynamış. Az maç oynamış bak. Kenny Tete.
Eren oynuyor ama Tete oynamıyor.
Milan Şıkkı'nı on dokuz, bir dakika oğlum Milan Şıkkı'na gider misin defans? on dokuz maç oynamış. on dört Trendyol Süper Ligi'nde on dört maç Avrupa'da oynamış.
on bir maç falan oynamamış.
Türkiye Ligi'nde altı nokta yedi ortalamayla oynamış puan şeyi. Yani fena değil.
Ya iyi oynamış.
yedinin üzerinde olsa biraz daha iyi olurdu. Hemen gidelim.
Lucas Torreira çok güzel bir oynamış.
Hemen gidelim. İlkay, bir dakika İlkay gelelim.
Kay.
on sekiz maç oynamış. İyi oynamış. on iki maç Süper Lig'de, beş maç U E F A'da oynamış. Ee, Avrupa'daki ortalaması biraz düşük olmuş ama iki gol bir asisti var. Yani daha iyi performans sergilemesini beklerdim.
Adaşım, Adaşım da, Adaşım da Bodrum'da iki gol bir asist, asist yapmış.
Evet, Taylan Antalyalı. Oğlum ismi de Taylan. Hemen gidelim oğlum.
Berkan Sarali, Berkansi,
Ben şeyi merak ediyorum. Mikautadze Galatasaray'ın çok sevdiği bir oyuncu.
Mika, Gatsi, uf.
Oo, çok güzel performans.
Sadece dokuz tane bırakmış, asist yapmadan kaçmış.
dokuz gol atmış. Bence güzel oğlum yani. Ee, devre arasında gelen bir oyuncu için çok iyi performans.
Takır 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 oynamış. on iki tane UEFA Avrupa maçı.
Ve evet Avrupa'da çok iyi.
Harbi oynamış.
Avrupa'da neresi grup maçlarında da oynamış sanki ya.
Süper Lig'de de oynamış.
Avrupa'da altı seksen beş ortalama yapmış. beş gol atmış. iki e, ligde de evet altı doksan bir.
Ligde de iyi ortalaması var.
Fena değil. Evet, Mikautadze iyi bir oyuncu. E, transfer ederse başarılı olacağını gösteriyor anladığımız kadarıyla oğlum.
Şimdi lige.
Şimdi lige gidelim bakalım.
Ben e, daha önce bunlara bakalım ki daha heyecanlı olsun.
Heyecanlı olsun. Evet, heyecanlı yaptı. Evet ama ligde ligde e, yine farkı kapanmamış ve Galatasaray şampiyon olmuş.
D altı dokuz puan fark var.
Evet. E, lider olmuş.
Fenerbahçe böyle fark yemez. Tabi Galatasaray şampiyon oldu.
Bilemeyiz oğlum. Sezon sonu göreceğiz ne olacağını, ne biteceğini.
Porto almış Fener'e karşı.
Evet, Fenerbahçe finalde elenmiş. Yarı finalde Fener Galatasaray elemişti.
Şampiyon. Aa, kötü bir site almış.
Şampiyonlar Ligi'nde e, Manchester City
Formundan düşen bir site.
yani finalde evet Manchester City ama Lombardi dedi arkadaşlar.
Inter.
Benim bildiğim kadarıyla Inter olması lazım. Anlaşamadığı için isim hakkı Lombardi'ye geçiyor değil mi?
Lombardi F C.
Ee, yani Inter olması lazım.
Lombardi F C diye geçiyor.
Yoksa Lombardi diye bir takım yok arkadaşlar. Ee, başka bir şey var mı oğlum? İstatistik her şeyi gösterdik. Ee, devre arasındaki oyuncuların performansına baktık.
Gösterdik bir de gol. Evet. Son kadromuza.
Bugünlük videomuz bu kadar. Ligde şampiyon... Türkiye Kupası'na baktın mı oğlum? Ha, po e,
Bak. Elenmiştik ya.
kim aldı kupayı?
Ona bakalım ama.
Neyse burada sen bir şey bakacak mıydın bu yaştan?
Yo yo öylesine video kapanışında her zaman kadrolar açılır ya. Ve baktım Fenerbahçe almış.
Beşiktaş'a biz erken erken mi elendi?
Evet, Beşiktaş'a Eren.
Beşiktaş'a mı elendi? Neyse Türkiye Kupası lig şampiyonluğu oldu arkadaşlar. Avrupa'da yarı final oldu. Aldığımız oyuncular Galatasaray'ın almak istediği oyuncular bunlar. Ee, alırsa bence güzel bir transfer olur bunlar. Bakalım göreceğiz neler olacak. Ee, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.